Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft serimizin 8. bölümüyle beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, 6. ve 7. bölümde hatırlıyorsunuzdur umarım. Sandığımızı düzenliyorduk ama yapamamıştık. Bu bölüm her şeyi yapacağız arkadaşlar. Yani Minecraft'ı bitireceğiz. Öyle düşünün. Size öyle bir örnek vereyim. Öyle yapacağız. Yani Minecraft'ı bitireceğiz. Bitireceğiz. Öyle. İlk başta Nether'a gideceğim. Nether'dan kuvars toplayacağım. Bir sürü kuvars toplayacağım arkadaşlar. Gelişeceğim. Her şeyi yapacağım arkadaşlar. Bu bölümde tarla yapacağım evime. Nereye yapsam tarlayı. Neyse ya, sonra ayarlarız. Arkadaşlar ne olur arkadaşlar. Benim atımın ismini ayarlayın arkadaşlar. 7. bölümde de söylemiştim size. Ayarlayın ne olursunuz diye. Ama atımın adını siz söylemediniz. Yorumlarda yazmadınız. Ve ben çok üzüldüm. Ne olur yazın arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum ya? Ne olur yazın arkadaşlar. Sizden iki tane isteğim var. Bu isteklerden biri atıma isim yazmanız. Diğeri ise kanalıma abone olmanız. Eğer bunu iki şey yaparsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Lütfen bu iki şeyi yapın. Arkadaşlar orada adını unuttum arkadaşlar. Işık taşı. Işık taşı var. Oo. Oo. Arkadaşlar. Yalnız var ya. Of. Bunlar dünyanın Minecraft ne dünyası ya? Minecraft'ın en değerli şeyleri. Hemen kemik taşlarını da alalım arkadaşlar. Bunları kemiğe dönüştüreceğiz. Yani tabii dönüştürebilirsek. Hatırlıyorsunuz 7. bölümde ben demiştim dönüştüreceğim falan diye. Ama olmadı. Kemik tozunu kemiğe dönüştüremiyormuşuz. Aynen birazcık ne aynen ya. Birazcık daha arkadaşlar varmış. Şurada kuvars. Üf. Hemen toplayayım. Kaç tane oldu? Nerede? 64. Bir tane 64'lük, bir tane de 13'lük. Daha fazladır o ya.
Şunu ha yokmuş burada. Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Nereye gidelim? Şurada arkadaşlar bakın şurada var ışık taşı. Ama oraya gitmemiz gerçekten çok zaman alır. Oraya gidemeyiz. Nasıl yapalım? Ha. Bir düşünmek lazım. Değil mi? Bir düşünmek lazım ilk önce. Şimdi arkadaşlar oraya ben bloklarımla gitsem yeter mi ki bloklarım? Yetmez büyük ihtimal oraya gitmeye. 28 tane nether taşım var. Minecraft'ın arkadaşlar hiçbir şeyini bilmiyorum. Şaka yaptım arkadaşlar. Her şeyini biliyorum. <laughs> Evet. 28 tane nether taşım var. Geldim. Evet. Hemen toplayalım buraları da. Burada büyük ihtimal daha fazla olacak. Işık taşı falan her şey. Aha buldum. Buldum, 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 buldum. Evet arkadaşlar, hatırlatma yapıyorum. <coughs> Siz kanalıma abone olursanız daha çok Minecraft videosu gelecek. Ve yorumlar kısmına yazın ayrı içerikler oynamamı istiyorsanız oyun içerikler yapmama yorumlar kısmına yazın. Bazı benim takipçilerim Roblox oynar mısın yazmış. Tabii ki de oynarım. Ama en yakında Roblox videosu gelecek arkadaşlar. Ama 50 abone olduğumuzda gelecek. 50 abone olduğumuzda Roblox videosu gelecek. 50 abone Roblox. Tabii ki çekerim. Benim takipçim çek demiş. Ben hiç çekmez miyim? Çekerim tabii ki de. Ve arkadaşlar bayağı bir istiyordu benim takipçim. Ben de hiç çekmez miyim? Tabii ki de çekerim. Yani ben hiç takipçilerimi kırmam arkadaşlar. Oo, yalnız arkadaşlar burada zıplayacak hiç yer yok ya. Gidemiyorum. Ama yalnız fena kuvars taşı var. En azından kendime zıplayacak bir alan açtım. Arkadaşlar bu arada Türkiye'nin bazı illerine kar yağdı.
Umarım daha çok fazla yağmaya başlar. Evet. Her neyse videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu bölümde <clears throat> bahçe yapacağım. Ondan sonra bahçe yaptıktan sonra kuvars taşlarımla evimi yenileyeceğim. Ya evimi yeniler miyim bilmiyorum. <clears throat> Herhalde bu bölüm evimi yenileyemem ama daha üst bölümlerde yenilerim diye düşünüyorum. Aynen ya, daha üst bölümlerde yenilerim arkadaşlar ama yani yenileyesim yok. Neden? Pardon, yenileyesim yok değil arkadaşlar. Yani yenilerim. Yani yenilerim arkadaşlar. Yenilerim. Of, bu ruh kumunu hiç sevmiyorum ya. Of, hiç sevmiyorum bu ruh kumunu. Neyse arkadaşlar biz evimize geri dönelim. Şaka şaka dönmeyelim. Daha çok burada uğraşalım. Ah. Düştüm, düştüm, düştüm. Arkadaşlar buldum. Buldum. Dur hemen toplayalım. Dur. Alta düşenleri arkadaşlar ben alırım. Yeter ki alalım bu kuvars taşını. Arkadaşlar kuvars taşı değil, ışık taşı. Kuvars taşı dediysem özür dilerim. Bu zamanlar ben birazcık dalgınım. Kuvars taşı demiş olabilirim. Nesnelerin bazı, sadece ışık taşı değil, bazı nesnelerin de adını yanlış söylemiş olabilirim. Çok özür dilerim. Bu zaman birazcık dalgınım. Evet. Şimdi ne yapalım? Alt kısımlarda da <gasps> öldük. Üzerimdeki bütün eşyalar gitti. Nasıl ya? Öldüm. Üzerimdeki bütün eşyalar gitti arkadaşlar. Eyvah. Ya ne yapacağım ben şimdi? Ya. Ağlayacağım ya. Ağlayacağım. Uf, neyse bulurum oraya.
Arkadaşlar bir dakika, benim sandığımda yani bir şeyler olması lazım. Uf, ne yapacağım ben şimdi? Uf, öldüm ve üzerimdeki bütün eşyalar gitti. Her şeyim üzerimdeydi. Üf, neredeydi ora? Durun arkadaşlar, benim sandığımda bir şeyler vardır. Ben kesin sandığıma gitmeliyim. Benim sandığımda bir şeyler vardır. Ya of ya. Of ya. Ah. Ne yapacağım ben şimdi? Benim sandığımda bir şey vardır. Bir dakika. Bu nerede? Mahzene inelim hemen. Arkadaşlar bu arada dışarıdan gelen sesler için çok özür dilerim. Of ya. Ama yok böyle bir şey ya. Gerekli hiçbir eşya yok derken elmas kalmış birazcık. Of ya. Bu kadar elmas işimizi görmez. Ama olsun. Birazcık gerekli malzeme almam lazım. Hemen al şunları. Şunu da al. Uf ya. Bu kadar malzeme benim işime yaramaz ki. Uf. Bu kadar malzeme benim işime yaramaz. Ne yapacağım arkadaşlar ben şimdi? Evet. Arkadaşlar. Şunu alalım kılıç olarak. Kazma da almamız lazım. Ya kazmamız da yok. İnanmıyorum ya. Uf. Her şey gitti üzerimden. Bütün servetim üstümdeydi. Bir daha üstümde saklamayacağım. Hiçbir şeyimi üstümde saklamayacağım. Ya yapacak elmasımız var. Ama üf ya bulmam lazım onları. Üzerimde gerekli gereksiz bütün her şeyim vardı benim. Her şeyim vardı benim üzerimde. Resmen kazmasız kaldık. İnanamıyorum. Of ya. Neyse hemen gidelim arkadaşlar.
Eyvah! Yine öleceğim. Unutmuştum. Üzerimde zırh var sandım. Üf, ya. Neyse. Şimdi arkadaşlar. Ben ne tarafa doğru gitmiştim? O tarafa doğru gitmiştim. Uf, öldüm. Bura nereye ya? Ben nereye çıkmıştım? Of, kaybettim orayı. Kaybettim işte. Of, çok üzgünüm ya. Kaybettim yani işte. Tamam, buradaydım. Tamam. Tamam. Buradan çıkmıştım, hatırlıyorum. Hatırlıyorum. Buradan çıkmıştım. Arkadaşlar buradan çıkmıştım. Tamam, buradan çıkmıştım. Evet buydu, buradan çıkmıştım, hatırlıyorum. Aynen buradan çıkmıştım. Evet. Devam edelim. Tamam, nereden ölmüştüm ben? <gasps> Buldum. Buldum. Oradan ölmüştüm işte. Yine ölüyordum. Buldum arkadaşlar. Oh. Arkadaşlar bizim yalnız örs de yapmamız lazım. Oh, Allah'ım sana şükürler olsun, buldum. Oh be. Aa, üstüm daha fazla bir şey almıyor. Şuraya atalım üstümdekini. 23 çakıl da atalım. Arkadaşlar ben eve gidip örs yapıp bir güzel eşyalarımı tamir edeceğim. Oh be. Şimdi dönüş yolunu bulmamız lazım. Şu hemen giysilerimi giyeyim. Hemen de yapalım. Hemen yapalım.
Kalkanımızı da alalım. Oh be. Oh. Oh. Dünya varmış. Oh be. Oh be. Ne şükür. Buldum üzerimdekileri. Evet. Şimdi alalım hemen. Oh be. Sonunda bir an bulamayacağım diye çok korktum. Evet. Hemen gidelim. Evet, tamam. Evimize gidelim arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi üzerimizdeki gerekli, gereksiz bütün eşyalarımızı çıkartıp tekrar giyiyoruz. Şimdi çıkart hepsini, çok gereksiz eşya var üzerimde. Çıkart hepsini. Üzerimde tüm gereksiz eşyalar var. Hemen şuraya şöyle dolduralım. Doldur, doldur, doldur. Baltamızı hiç kullanmamışız. Evet, kılıcımızı da koyalım. Ekmeği de koyalım. Tamam arkadaşlar. Şimdi üzerimizdekileri giydik. Kılıç, kazma, balta, kürek. Ondan sonra bu kadar yeter. Beslenme gıdamızı da alalım arkadaşlar. Beslenme gıdamızı asla unutmuyorum. Ekmek. O 3 tane çok fazla bize. Bunu bölelim azıcık. Şurada bölelim. Evet, hemen bölelim. Kaç tane olsun? 10 oluyor. 20 tane yeter. Hemen 20 tane yeter. Tamam arkadaşlar. Bize bu kadarcık yeter. Tamamdır. Hemen bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Yetti. Tamam. Hemen bunu da buraya koyalım arkadaşlar. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar biz Biz şimdi arkadaşlar <laughs> ay arkadaşlar özür dilerim. Sandık takıldı. Oyun bug'ı girdi arkadaşlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz sandığımızı düzenleyeceğiz. Sandığı düzenleyelim. Hemen şunları üzerimize alalım. Bir sandığa atalım. Ve tabela yapacağız arkadaşlar. Ham maddeler. Ondan sonra çiftlik maddeleri. Arkadaşlar bu taş kılıç 8 bölümdür var ve hiç kullanılmadı. Yani hep aynı derecede kullanım derecesi. Yani sürekli öyle kullanılıyor. Şimdi arkadaşlar buraya tahta malzemeleri gelecek. Tahtalar. Bir sürü tahta gelecek arkadaşlar. Buraya komple full tahta yapacağız. Tahta kasacağız. Evet. Bu bölümde tahta kasalım birazcık. Evet. Aa, gece olmuş. Uyuyalım. Evet, tamamdır. Tamam. Şimdi hemen ağaçlarımızı kasalım. Evet. Daha önceki bölümlerde arkadaşlar biz bu ağaçlarımızı kesmiştik, kasmıştık. O yüzden de diğer ağaçları kasacağız. Arkadaşlar ben huş ağacı sevmiyorum. Ya Minecraft'ta arkadaşlar, gerçekte, yani gerçekte değil, Minecraft'ta. Ben Minecraft'ta huş ağacı sevmediğim için huş ağacı kesmiyorum. Direkt odun, yani meşe kesiyorum. Meşeyi daha çok seviyorum yani. Öyle. Tamam. Arkadaşlar ben meşe odununu seviyorum Minecraft'ta. Siz hangi odunu seviyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında bana yazın. Bakalım 36 tane oldu. Tamam. Bir sürü 64'lük yapalım arkadaşlar. Tamam.
Arkadaşlar daha önce o kadar çok ağaç kasmışız ki ağaç kalmamış. Arkadaşlar ben yağmurlu havaları Minecraft'ı hiç sevmem. O yüzden hemen değiştirelim şuradan. Tamam. Tamamdır. Arkadaşlar ben artık ağaç ekeceğim. Ha, bu kuş ağacıymış. Ağaç ekeceğim çünkü azalmış. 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 Öldüm. Şaka. Şaka yaptım arkadaşlar, ölmedim. Neyse biz devam edelim Minecraft'a. Evet. Arkadaşlar daha fazla benim çekmemi istediğiniz oyunlarım olursa oyun serilerim yorumlar kısmına lütfen yazın siz. Ben oradan zaten telefona bildirim geliyor. Siz yazdığınızda ben görüyorum oradan bildirim gelince. Siz yazın. Ben cevaplayacağım. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben dedim giriş kısmında bu bölümü her şeyi yapacağız diye ama yani hiçbir şey yapamadık. Ve birazdan da bu bölümü bitireceğim. Evimde bitireceğim. Evet arkadaşlar ve obsidyen koleksiyonu da yapacağım ben yalnız. Obsidyen koleksiyonu. Evet. Şu an tahta koleksiyonumuzdayız. Her şeyi tahta yapacağım arkadaşlar. Yani o sandığın hepsini tahta yapacağım ve yani full tahta yapacağız. Full tahta kasacağız. Evet, full tahta. Hemen. Tamam. Şimdi burayı dolduralım. 64, 64, 50. Acaba yani daha oduna dönüştürebileceğimiz... Bir dakika, bir tane daha 64 var. Bir tane daha 64 var. Tamam, şu 50'yi alalım. Birazcık daha 64 var mı?
Tamam arkadaşlar. Ben bunları oduna dönüştürmeye deneyeyim. Şu minik minik sopaları. Nasıl yapacağım bunları ben odama? Arkadaşlar odama diyorum, oduna diyeceğim ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümde böyle oldu. 8. bölüm böyle oldu. Bu bölüm kelime hatalarım vardı. Bu aralar birazcık ben dalgınım çünkü işlerim çok yoğun. Yani tahmin edemezsiniz, çok yoğun. O yüzden böyle dalgınım. Yanlış bir kelime kullandıysam yani özür dilerim. Kendinize iyi bakın. Hatırlatmamı yapmadım arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz like atın. Eğer oynamamı istediğiniz oyun serileri varsa yorumlar kısmına lütfen yazın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.